Dördüncü haftadayız. Denizlispor'un konuğu Konyaspor. İttifak oldu. Konyaspor ilk haftaya bay geçmişti. Sonraki haftalarda ise maçı kazanmıştı. Denizlispor ise Başakşehir ile birlikte çok kötü başladılar sezona ve son iki sırayı paylaşıyorlar. Şimdi Denizlispor bugün galibiyet ayrılmak istiyor. Sacho müthiş sıyrıldı. Sacho, Sacho sokuldu ceza sahasına. Sacho vuracak. Vurdu kaleci. Serkan Kırıntılı dakika üç gole izin vermedi. Köşe vuruşu, bir kafa geldi, top üstten out. Maçın hakemi son müdahale savunmadan diyor. Şimdi ön direğe doğru bir orta denedik. Bir kafa gelir mi? Uzağında kaldı. Şimdi Muravski vuracak. Muravski üstten out. Muravski vurdu, üstten out'a çıktı top. Serkan kale vuruşunu kullandı Konyaspor'da. Şimdi Cilerme. Cilerme solda verdi pasını Hurtado. Hurtado Ömer Ali ile oynadı o bölgede. Goito var, Sacho tekrar verkaç denemesi. Sacho'ya gelmedi top. Uğur Demirok savunmada başarılı. Uğur döndü ortaya, orada Bayiç. Bayiç verdi pasını sağ tarafa doğru atak başlangıcında. Şimdi Shengelia. Shengelia müthiş sıyrıldı orada. Shengelia sağda orta çabası. Shengelia şimdi açtı ortasını. Kaleci Stakoviak yumrukladı ve açılan topu İshak Sake aldı. Pasını da aktardı şimdi. Orada Sacho. Muravski top kaybı gelebilirdi kritik noktada ama bir atak başlangıcı oldu bu Denizlispor için. Şimdi Aissati tekte Rodallega'ya doğru Uğur Demirok girdi araya. Johnson, Hadziahmetovic tekrar Johnson aldı. Verdi pasını Hurtado. Johnson, Hurtado, Ömer Ali. Müthiş sıyrıldı Ömer Ali Şahiner orada. Ben Yusuf sonraki müdahaleyi başarılı bir şekilde yaptı. Ama top tekrar Konyaspor'da kaldı. Orta alanda şimdi top Sakey'de. Sakey. Aissati güzel sıyrıldı. Derinlemesine oynadı Rodallega. Şimdi tekrar Aissati. Aissati, Rodallega. Bir vuruş. Müthiş bir gol. Rodallega. Tekrar tekrar izliyoruz golü. Şimdi tekrar tekrar Rodallega'nın golü görüntülerde. Bu golle Denizlispor bir sıfır'a geçti. Top çizgiyi de geçmiş. Şimdi maça tekrardan Konyaspor hareketliliği kazandırdı.
Sukubic, Shengelia, Hadziahmetovic, Sukubic. Hadziahmetovic orada İsati girdi araya, verdi pasını Hugo Ito. Hugo Ito sağda Karata, şimdi top tekrar orada Sacho'nun önünde kaldı. Sacho, Hugo Ito, top taca çıktı. İkinci gole çok yaklaştı Denizlispor takımı şimdi. Sacho açtı ortasına, arka direk, bir voley gelir mi, top kornere çıkıyor. Maçta yirmi dokuzuncu dakika oynanırken Denizlispor bir, Konyaspor sıfır, maç devam ediyor.